Görmüş olduğunuz bilgilerde sağ tarafta Hanif, iman, İslam, fıtrat, din kavramları duruyor. İman tabii ki bunu biliyoruz arkadaşlar. Kelime anlamı inanmak, güvenmek, kabul etmek demektir. Bunun terim anlamı ise peygamber tarafından din ile ilgili olarak aktarılan hususları kabul etmeyi iman diyoruz. C şıkkındaki İslam ise arkadaşlar kelime anlamı teslim olmak. Bakın şurada S, L, M, teslim olmak ya da barış anlamına gelir. Biz bazen selamun aleyküm diyoruz ya, bakın kelimenin kökünde de İslam'ın kelimenin kökünde de selam var. Ya da Allah'ın isim ve sıfatlarından bir tanesi de Es-Selam'dır arkadaşlar. Yani barış, huzur, esenlik demek. Biz karşı tarafa selamun aleyküm derken aslında Arapçada normalde kullanılan bir isim tamlamasıyla hitap etmiyoruz. Burada biz karşı tarafa selamun aleyküm derken aslında dua ediyoruz. Nasıl ki vefat etmiş olan anne babalarımıza işte Allah rahmet eylesin, işte kabirleri nur dolsun diye dua ediyorsak, canlı olarak bir insana da selam verdiğimizde ona aslında o günlük, yani ben selamun aleyküm arkadaşlar diyorum ya, aslında size o gün dua ediyorum. Bugününüz huzurlu, barış, esenlik içinde olsun. Yani neşeli, keyifli, eğlenceli bir hayat yaşayasınız. Dertten, kederden, tasadan, üzüntüden uzak olasınız diye bir dua cümlesidir aslında selamun aleyküm. Yoksa öyle Arapların kullandığı bir merhabalaşma türü değildir. Neyse, İslam'ın arkadaşlar terim anlamına gelince Allah katında geçerli olan tek din şeklinde de tanımlayabiliriz. Benim üzerine durmak istediğim kısaca arkadaşlar A şıkkındaki Hanif ile D şıkkındaki fıtrat. Bunlar önemli. A şıkkındaki Hanif'i biz tanımlarken aslında iki farklı anlamı olduğunu söylemiştik. Birinci anlamı arkadaşlar hemen kısaca tanımlayayım. İslam dininin ta kendisi şeklinde de tanımlayabiliriz. Ama arkadaşlar ikinci anlamı bizim için de önemli. Hazreti İbrahim'e indirilmiş olan dinin temel özelliklerini, yanlış yazdım, ifade eder. Böyle de tanımlamıştık. Hani Hazreti İbrahim'e bir din indiriliyor. O dinin temel özelliklerini anlatmak amacıyla Haniflik kavramı da kullanılır sevgili arkadaşlar. D şıkkındaki fıtrat ise bunun Arapçada yarmak, ikiye ayırmak demek. Tohumu toprağa ektiğinizde topraktan çıkarken tohum olarak çıkmıyor. Ne olarak çıkıyor? O tohumun öz yapısında olan artık hangi bitki türü ise artık öyle filizlenerek çıkıyor. İşte dünya hayatında insanoğlu gelirken aslında onun ruhuna, iç dünyasına, yapısına kodlanan bir duygu ve düşünce birikimi var. Biz buna fıtrat diyoruz ya da fıtratı şöyle de tanımlıyoruz arkadaşlar. Doğuştan insanın Allah'a inanma eğiliminde yaratılmasını ifade eder.
Hemen arkadaşlar o zaman şunları yapayım ben. Allah'a itaat, güven, kurtuluşa erme. Bakın barış, sulh. Bu nedir arkadaşlar? İslam kelimesinin anlamıdır. Allah'ın peygamberleri yoluyla gönderdiği akıl sahiplerini kendi iradeleri ile iyi ve güzele çeken ilahi kurallar bütününe biz din diyoruz. Batıldan yüz çevirmek. Batıl ne demek arkadaşlar? Doğrunun zıttı. Hak olanın zıttı. Batıldan yüz çevirip yalnız bir olan Allah'a yönelen, gerçeğe dönen kişi, bu da arkadaşlar hanif kimse olarak ifade edilir. Emniyet ve güven içinde bulunmak, inanmak, bu da arkadaşlar iman olarak kendisini tanımlar. Bakalım burada başka yapmamız gereken önemli bir şey var mı? Şuradaki doğru yanlışları hemen bitireyim. Dersi biter arkadaşlar. Kur'an'da insandaki din duygusu, yani fıtratın doğuştan olup onun bu duyguyla yaratılması fıtrat denir. Doğru. İnsanlık tarihinin bazı dönemlerinde herhangi bir inancı olmayan birçok topluluğa rastlanmaktadır. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani benim de açıkçası inceleyebildiğim kadarıyla gerek peygamberler tarihi gerek devletler ve milletler tarihine baktığımda her ne kadar inançsız olan insanlar olsa da toplu bir inançsız devletin olduğunu ben hiçbir zaman görmedim. Varsa da bunu bana özelden de yazan arkadaşa sevinirim. Nereden geldin, ben kimim, kim yarattı gibi sorular insanın anlam arayışı içinde olduğunu gösterir. Doğru. İnsan akıllı, düşünen, araştıran bir varlık. Doğru. İman ve İslam kavramları aynı anlam demiş. Hayır arkadaşlar, bunlar birbiriyle farklı anlamlara gelen kavramlardır.